Ve merhaba, bugün de bu video ben göstereceğim set Super Shogun. Doğru mu yazdım? Doğru mu ben bunu söyledim mi? Ben bilmiyorum ama ben şimdi göstereceğim. Set Super Shogun Shadow Fight 2 bana çok modu var. Görüyorsunuz. Shadow Fight 2. Şimdi ben göstereceğim bu set Super Shogun. O zaman lazım. Nerede bu kılıç? Dur. Hala konuşuyor. Burada ben onu söyleyeceğim. Ben videoyu yapıyorum. Sonra geleceğim onda. Geldim şimdi. O zaman lazım bunu. Yok. Nerede? Nerede bu kılıç? Ne? Hangi lazım? Bu mu? Hayır, bu değil. Set Super Shogun. Uzman lazım. Kılıç hangi? Hayır, bu değil. Bu mu? Yok. Nerede? Bunu mu? Yok. Onda değil. Hayır, bu değil. Nerede? Nerede? Onu da arıyorum. Nerede kılıç Super Shogun? Kılıç Super Shogun nasıl yapmak? Dur.
Onu değil. Aa. Şimdi buldum ben kafa. Hangi Super Shogun kılıç? Bunu. Yok, bunu değil. Başka nerede ben gördüm ya? Nerede ben gördüm? Evet, bunu. Daha güçlü yapıyoruz. Güzel. Şimdi zırh. Bunu. Şimdi kask. Kask da Super Shogun kask. Nerede, nerede, nerede? Nerede ben bunu gördüm? Bir dakika. Bu ne? Bu ne? Oh. Buldum. Şimdi yıldız. Ben nasıl gösterdim? Büyüdü. Sonra da nerede ya? Hmm. Hayır, bu değil.
Evet, bu. Olduk şimdi. Şimdi olduk. Göstereceğim. Göstereceğim nasıl bunu. Burası. Şimdi ben göstereceğim nasıl. Böyle. Değil. Böyle vurmak. Sonra da böyle yendik. Şimdi böyle yendik. Onu çok kolay, çok bunu. Evet. Şurufatki ben çok modu yaptım. Sonra da büyüdü. Ve daha ben kodu programda siz biliyorsunuz ne yaptım. Ben kodu programda yaptım böyle nasıl Special Edition, ama bu Special Edition değil. Ve daha ben yaptım böyle klanda oynamak yasak. Şimdi ben böyle kodu yaptım. Ben çok program iyi biliyorum kodu. Ama var sadece bir çarpı. Bu set bir çarpı var. Bu set Super Shogun yapamıyor, yardımcı onu koymuyor. Ve ben yaptım Şulufa'daki bunu. Limit enerji, limit para ve limit elmas ve daha Yaptım sensei bunu. Demek ne oldu önceden. Onu da yaptım ben. Daha ben maksimal level yaptım. Ve daha yaptım böyle çok güçlü olmak var sadece ne zaman sen kodu program yapıyorsun, böyle yaptım. Sen bana ne diyorsun? Sen bana ne diyorsun oyunum? Ben anlamıyorum bunu. Böyle oldu. Ve bugün bu video ben gösterdim. Set Super Shogun, Super Shogun Shadow Fight'taki modu benim hangi ben kendini yaptım ve daha like yaparsınız, daha çok iyi ben yapacağım video ve daha çok abone olacaksınız. Daha çok ben yapacağım. Ben dedim bunu mu? Dedimse o zaman tekrar diyeceğim. Daha çok iyi video yapacağım. <laughs> Ve daha zili basacaksınız. Daha çok daha hızlı gelecek video siz. Benim. Nerede program? Dur. Nerede program? Ah, buldum. Görüşürüz.